Hiçbir şey mükemmel değildi. Arka plan çok dengesizdi. Işık çok kötüydü. Ben çok kekeliyordum. Hala kekeliyorum. <laughs> Hiçbir şey hazır değildi ama aslında ben hazır değilmişim. Şu anda hazır hissetmiyorum. Ama galiba artık video çekmek istiyorum. Çünkü insanların mükemmele değil de gerçeğe olan ilgisini görebiliyorum şu an için. Öyle olduğunu düşünüyorum daha doğrusu. Biraz cümlelerim falan bozuk olabilir. <laughs> Çünkü hiçbir metin hazırlamadım ve sadece samimiyetle burada olmak istedim. İlk defa bu işe başlıyorum. Yani bundan önce birçok video koydum. Ben de vardım mutlaka ama artık böyle birebir konuştuğum videolar da eklemek istiyorum. Bundan sonra neler göreceksiniz benimle beraber? Güzel Reels videoları ama bu Reels videoları tabii ki güzel Reels videoları göreceksiniz. <laughs> Yani benim bir günüm nasıl geçiyor? Uçuş günleri, atölye günleri, sonra ben işim dışında ne yapıyorum, nasıl biriyim ve küçük birkaç samimi sohbet. Bunun gibi şeyler yani. Ben de bilmiyorum neler yapacağımı. Biraz ben olmak istiyorum. Ben olup anlatmak, aktarmak istiyorum.